Evet, birini sin birini kos olarak vermiş denklemlerden nasıl bir eşitliğin sağ ve solunu. Bu tarz sorularda her zaman ifadeleri kosinüse çevirin arkadaşlar. Sin x'i kosinüs x'e çevirmek isterken şunu yazabiliriz. Kosinüs doksan eksi x şeklinde yazabiliriz bu ifadeyi. Yani kosinüs doksan eksi x eşittir kosinüs x diyoruz. Bu durumda doksan eksi x eşittir x artı üç yüz altmış k veya doksan eksi x eşittir eksi x artı üç yüz altmış k. Şimdi ikinci ifadede bakınca eksi x'ler birbirini götüreceği için burada kök olamaz. Buraya geldik. K sıfır için arkadaşlar iki x dediğimiz değer doksan olacak. Yani x değerimiz kırk beş olmalı. K bir için burada eksi doksan eksi x eşittir x artı üç yüz altmış diyoruz. Bu durumda iki x'in değeri kaç olacak? Eksi iki yüz yetmiş. Yani x değerimiz eksi yüz otuz beş olmalı. üç yüz altmış eklersek buraya esas ölçüsüne çevirmek için x değerimiz iki yüz yirmi beş gelecektir arkadaşlar. E, iki yüz yirmi beş ile kırk beşin toplamı iki yüz yetmiş olduğu için kökler toplamımız üç pi bölü ikidir.